Herkese merhabalar. Flutter serimizin yeni videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle eee, daha önce yapmış olduğumuz uygulamayı biraz daha geliştireceğiz. Eee Flutter'a nasıl paket yüklemesi yapılıyor? Yani eee, Flutter packages dediğimiz, plugins dediğimiz şeyler nasıl yükleniyor, nasıl kullanılıyor? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. H T T P paketini kullanacağız. H T T P paketini kullanarak web'e istekte bulunacağız. Web'ten gelen verileri e, uygulamamız üzerinde görüntülemeye çalışacağız. Şimdi ben e, uygulamamı çalıştırmak için gerekli butona basıyorum ve videoyu donduruyorum. E, çalıştıktan sonra görüşürüz. Daha önce hazırlamış olduğumuz uygulama bu şekildeydi. Yükleniyor kısmına tıkladığımız zaman karşımıza bu ekran çıkıyordu. Şimdi biz bu ekranı değiştireceğiz. E, yükleyin, yükleniyor butonuna tıklandığı zaman yükleniyor'un ismini değiştireceğiz. Yükleniyor'un ismini saat kaç yapacağız? Saat yapacağız ve saat düğmesine tıkladığımız zaman ne olacak? Ee, istediğimiz, ayarladığımız bölgedeki saat verisini öğreneceğiz ve bu saat verisini internetten çekeceğiz. Bir A P I kullanarak çekeceğiz. Şimdi e, geri gelelim ana ekrana. Şimdi bunu yapmak için ben size A P I'lerden bahsetmek istiyorum ve paketlerden bahsetmek istiyorum ilk başta. Ama paketleri biraz sonraya bırakalım. A P I'lerden bahsedelim. A P I hizmetlerinden bahsedelim. Ee, şurayı kapatalım. Şurayı da kapatalım. Yeni bir sayfa açayım ben. A P I, internet ortamında hizmet veren, e, size veri sağlayan veya sizin sunduğunuz verileri değerlendiren servisler oluyor. Birçok e, uygulamanın A P I servisi var aslında. Facebook'un kendi A P I'si var. E, Twitter'ın kendi A P I'si var. Google'ın kendi A P I'leri var. İşte Firebase bir aslında Google A P I'si diye, diye nitelendirebiliriz. E, ben burada basit, ücretsiz bir A P I'yi kullanacağım. worldtime A P I yazıyorum Google'a ve karşıma çıkan sonuçlarda ilk sırada çıkan worldtime A P I Simple JSON Plain Text A P I şeklinde karşıma çıkan bölüm. Burası bizim kullanacağımız sayfa. Bu sayfa ne yapıyor? Bu sayfa şu adrese istekte istekte bulunduğumuzda e, şu adrese istekte bulunduğumuzda bize bir JSON verisi sağlıyor. Hemen deneyelim şunlardan birini. Bunlardan birini tıklayalım. Bakın şu anda e, bölgelerin listesini bize JSON olarak burası veriyor. Eğer ki ben area ile birlikte yaparsam burada da şu anda e, şehirlerin isimlerini veriyor. Burada İstanbul'da vardır. E, şu anda çok fazla bakamıyoruz, inceleyemiyoruz ama Kontrol F yapalım. İstanbul diyelim. Bakın işte bu İstanbul'u buldu. İstanbul'da var. E, eğer ki burada da şu üstte görmüş olduğunuz üzere şunu tıklayacak olursak, evet, şu anda saatin kaç olduğunu, haftanın kaçıncı günü olduğunu, Yılın kaçıncı günü olduğunu, haftanın yılın içerisinde kaçıncı numarada olduğunu gösteriyor bize. JSON olarak bakacak olursak, evet, şu anda burası bu şekilde gösteriyor. Görüyorsunuz. Ee, I P adresimizi gösteriyor. Saati gösteriyor. Bu verileri bize JSON olarak sağlıyor. Bu verileri ben uygulamam içerisinde kullanmam için H T T P isimli bir e, Flutter paketinden yararlanmam gerekiyor. E, Flutter H T T P diyelim. Şu şekilde paketlerin tanıtım sayfaları oluyor. Şu an, şu anda sıfır nokta on iki nokta bir sürümü yayındaymış. Bu H T T P paketi bizim web'e istekte bulunmamıza, web'e veri göndermemize, web'ten gelen verileri değerlendirmemize yarıyor. Kullanım şeklini de burada anlatıyor esasında. Ee, bu paketi uygulamamıza dahil etmek için öncelikli olarak yapmamız gereken şey H T T P paketini pubspec Y M L dosyası içerisinde, e, göstermek. E, uygulamamıza pubspec Y M L dosyası içerisinde bunu tanıtmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Dependencies kısmına, yani bağımlılıklar bölümüne, pubspec Y M L içerisinde bağımlılıklar bölümüne H T T P'yi eklememiz gerekiyor. Şu an pubspec, pubspec Y M L'yi açıyorum. Ee, biraz bilgisayar yavaş. Dependencies kısmında sadece S D K ve Flutter görülüyor. Ben bunun hemen üzerine geliyorum, Enter'a basıyorum ve bir tablo boşluk bıraktıktan sonra H T T P iki nokta üst üste yazıyorum. İstersem sürüm numarasını da şu şekilde yazabilirim. Sürüm numarasını yazmazsak ne oluyor? Kullanılabilir en son sürüm, e, karşımıza çıkıyor. Kullanılıyor. Ben bunu kaydettiğimde Flutter pub get şeklinde bir komut çalışıyor. E, bu komut şu anda H T T P paketini bizim, e, kaynaklarımız arasına ekliyor. Dependencies arasına ekliyor ve H T T P paketini kullanıma hazır hale getiriyor. Evet. Sürüm şu, sürümü yazmasak da olur dedik ama yazdık. Evet, şu anda main dart dosyamızın içerisine gelelim. Şuradaki loading yazısını değiştireceğiz demiştim. Homepage dart'a gelelim. Loading kısmını, yazıyı değiştireceğiz. Text yükleniyor demiştik buraya. Text yükleniyor değil, saat. Tarih saat diyelim hatta. Tarih saat diyelim. Account Circle logosunu, yani ikonunu da değiştirelim.
Calendar View Day şeklinde bu ikonu değiştirelim. Şu anda hot start, hot restart yapıyor. Uygulamamızın geldiği son şekil şu. Tarih saat deyince bu çıktı. Calendar View Day yerine calendar desek daha mantıklı mı olur? Sadece calendarlı bir şey. Calendar Today diyelim, bir de öyle deneyelim. Evet, şu anda bu tarih saat deyince bu ikon geldi. Şimdi bu adrese istekte bulunacağımızı ben size söyledim. Şu an sadece İstanbul'a istekte bulunacak şekilde ayarlayacağız. Daha sonra ayarlar kısmında e, ne yapacağız? Ayarlar kısmında şehirlerin ayarlamasını yapacağız. Birkaç şehir ekleyeceğiz oraya. E, o daha sonraki videolarda yapacağımız şey. Şu anda World Time A P I'yi açıyorum. Şu adresi ben kopyalıyorum. Bu adresi kopyaladıktan sonra geliyorum buraya. Loading Dart dosyasına geliyorum. Loading Dart dosyasında daha önce şurada web'ten gelecek, web'ten gelecek veriyi web'e yollayacağımız isteği simüle etmiştik. Şimdi simülasyondan vazgeçiyoruz. Şuraya ben hemen ekliyorum. Import H T T P H T T P dart şeklinde bunu ekliyorum. Sonrasında şu Ömerleri, meslekleri falan bunları siliyorum komple. Get data'nın ismini de get time yapıyorum. Get time yapıyorum ve sonrasında buraya get yazıyorum. Get şu an H T T P paketinin içerisinde get'i kullanıyoruz. Get komutuyla e, buraya U R L'yi yapıştırıyorum. Tabi bunu asenkron çalışmasını istiyoruz yine. Bu bize bir sonuç nesnesi döndürecek. Response eşittir. Response türünde response'u döndürsün. Cevap ya da response demeyelim, cevap diyelim. Cevap eşittir. Evet, bu olsun. Sonrasında burada get data then'le bunu kullanmıştık. Get time diyelim. Return cevap body. Cevabın body özelliğini bize döndürsün. Bu da ekranda şurada tarih saat verisinin, yani şurada e, Google Chrome'daki şu yazının aynısının orada görüntülenmesini sağlayacak. Evet, şu anda hot e, restart yapmama gerek var mı? Yok, gerek yok. E, tarih saate tıklayalım. Evet, şu anda hot restart yapmama gerek var. Hot restart yapalım. Sonra tekrar çalıştıralım. Ha, şurada hata var diyor. Oraya noktalı virgül koymayı unutmuşuz. Şimdi tekrar çalıştıralım. Tarih saate tıklayalım. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi şurada bahsedilen JSON verisi, şuradaki JSON verisinin aynısı e, burada da mevcut. Görmüş olduğunuz gibi Europe, İstanbul Time Zone, İstanbul'daki zaman dilimi. Evet, bu şekilde bu gösteriyor bunu. Ama benim istediğim nedir? Ben bu JSON body'sinin içerisinden sadece saati çekeyim. Peki JSON body'sinin içerisinden bu saati nasıl çekeceğiz? Şöyle çekeceğiz. String diyeceğim. Saat. Önce şöyle bir şey yapalım. Map türünde bir değişken tanımlayalım. İsmi JSON olsun. Buna da JSON JSON decode cevap nokta body diyelim. Artık JSON'u decode ettik. Bu JSON decode yazısını buraya eklediğim zaman Dart Convert paketi de buraya kendisi eklenmiş oldu. Dart diline ait bir paket. O olmadan e, JSON decode'u kullanamıyoruz. Sonrasında da e, string saat ya da tarih saat eşittir diyelim. JSON köşeli parantez U T C date time. Burada bunu alabiliriz. Date time şu anki saat tarih saati veriyor. Bu da U T C date time'ı veriyor. U T C date time'ı alalım biz. U T C date time.
Şimdi tekrar deneyelim bu sayfaya gelmeyi. Şurayı izliyoruz. Şu anda null olarak gösterdi. Neden? Çünkü şu anda öyle bir bölüm yok gibi gözüküyor. Tekrardan bakalım. Bir yerde bir hata yaptık. U T C date time. Neresi? Burası. U T C date time'ı bir daha bakalım. Yanlış mı yazdık acaba? Ha, return ifadesini unuttuk. Return ifadesini unuttuğumuz için şu an bize bir şey göstermedi. Return tarih saat diyelim. Şimdi bir daha çalıştıralım. Tekrar deneyelim. Evet, şu anda e, Universal Time olarak değeri e, on elli sekiz olarak gösteriyor. Eğer ki şuraya dersek ki biz string buradaki değerlerden hangisini alacağız? Artı sıfır üç. üç saat ilerideyiz biz U T C'den. Onu da alacağız. A-, abbreviation. Bunu da hemen alalım. Abbreviation'ı da alalım. Eşittir JSON köşeli parantezler içerisinde. Bunu da bu şekilde verirsek eğer sorunsuz şekilde bize, e, farkı da söyleyecek. Şimdi deneyelim. Evet. Tabii şuraya artı diyelim. Boşluk diyelim. Artı diyelim. A B R'yi de verelim. Şimdi döndürecek bize bu değeri. Evet, şu anda artı sıfır üç olarak bunu gösteriyor görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu fonksiyonu biz bir sınıf içerisine alalım. WorldTime adında bir sınıf oluşturalım hemen şurada. Ee, Screens bölümümüz var. Lib'in içerisine bir klasör daha oluşturalım. Yeni klasör diyelim. New folder. İsmi de ne olsun? Services olsun. Services isminde bir do-, klasörümüz olsun. Services klasörünün içerisinde, pardon, yeni klasör dedik. Yeni dosya diyelim. Yeni dosyamızın ismi de World, tabi burada küçük harflerle kullanmak zorundayız. Worldtime nokta dart şeklinde bu dosyayı tanımlayalım ve hemen bir class tanımlayalım.
world time şeklinde bir class'ım, class'ımız olsun. Tabi buraya import deyip e, şunu eklemeyi unutmuyoruz. H T T P dart'ı buraya ekliyoruz. Sonrasında buraya import dart convert eklemeyi unutmuyoruz. Sonrasında bunun ne gibi özellikleri olsun? Bir kere string türünde şehir adında bir değişkenimiz olsun. Sonrasında string türünde gene U R L, U R L yani U R L dediğimiz yani e, U R L şeklinde bir değişkenimiz olsun. Sonrasında date time türünde time şeklinde bir değişkenimiz olsun. Ve bunun içerisinde bir hemen constructor fonksiyon yaratalım. World time this nokta sehir virgül this nokta U R L virgül this nokta time şeklinde bu sınıfı oluştursun. Sonrasında buraya get time fonksiyonunu buraya atamam gerekiyor. Get time fonksiyonu neredeydi? Loading'deydi. Get time fonksiyonunu buraya olduğu gibi alıyorum. Kopyalıyorum. Ondan sonrasında da world time'ın içerisine buraya yapıştırıyorum. Tabi burada U R L dediğimiz kısım şurası olacak. Burayı hemen U R L ile değiştiriyorum. Sonrasında abbreviation şeklinde bu değişkeni buraya tanımlayalım. U R L'i aldı. Sonrasında this nokta datetime eşittir bu dersek hata verecektir. Neden? Şu an bu, burada bir tane string değer var. String değeri datetime'a çevirmek için şu fonksiyonu kullanıyoruz. Datetime nokta parse. Bunun parsing işleminden sonra bunu datetime'a çek.
Sonrasında int nokta parse json, biraz kontrol Z yapalım. Şurayı bir geri getirelim. Heh. Şurası böyle olacak. Burası da int nokta parse abbreviation'da bu şekilde ayarladıktan sonra this nokta abbre'yi buraya ayarladık. Sonrasında en son olarak tarih saatimizi tekrar değiştirecek. Tekrar nasıl değiştirecek? Burada add komutunu kullanacağız. Ee, this nokta time nokta add duration'ı daha önce kullanmıştık. Hours this nokta bunu ekledikten sonra artık yeni time'ımız oluşacak. Tabii bunu, e, bunu direkt güncelleme yapmıyor. This nokta time'a eşitleyeceğiz. Bu sınıf bize şu anda yapacağı işlem nedir? Bu sınıfın bize getireceği işlem şudur. E, world time nesnesini oluşturduktan sonra e, get time fonksiyonunu çalıştırdığımızda e, saat e, değerini döndürecek. Daha sonra e, U T C farkını da saatin üzerine ekleyip bize şu anki saati gösteren bir saat değişkeni ortaya çıkaracak. Şimdi loading dart'a tekrar geliyorum. Şurada get time'ı init state kısmından burayı siliyorum komple. Burayla bizim bir işimiz yok artık. Problemlere bakalım. Dart Convert'ı burada kullanmamışız. H T T P'yi kullanmamışız. Şunları bir silelim. Bunlar artık burada işe yarayan şeyler değiller. Buraya hemen import package services'ın içerisinden worldtime dart'ı buraya ekliyorum. Evet. Bunu da return fonksiyonunu da atayalım. Return this nokta time nokta toString şeklinde yazı olarak bize tarih değerini döndürsün, tarih saat değerini döndürsün. Şimdi gelelim loading dart dosyasına. Sınıfımızı oluşturduk. Şimdi geldi iş sınıfı kullanmaya. Ee, World time instance, instance demeyelim ya da örnek eşittir world time şehir İstanbul U R L U R L'ini hemen şöyle Europe İstanbul olarak ekleyelim. U R L'ini bu şekilde ekledik. World time'a gene biz bir bakalım. Evet, bu şekilde eklememiz yeterli olacaktır. Şimdi bakalım loading dart'a tekrardan. U R L'imiz İstanbul. Sonrasında da datetime'ı buraya vermişiz ama datetime'ı buraya vermek gerekmiyor. Onu hemen düzeltelim. Datetime'ı this nokta time'ı buraya vermeye gerek yok. This time'ı, this nokta time'ı o bize oluşturacak. Şimdi gelelim tekrardan loading dart'a. Bunu bu şekilde bu nesneyi oluşturduktan sonra init state kısmında bunu çalıştırıyoruz. Şuraya da time adında bir değişken oluşturuyoruz. String time adında bir değişken oluşturalım. Başlangıç değeri olarak da buna yükleniyor yazalım. Yükleniyor olsun bu. Init state'in içerisinde de buna, hatta init state değil, build'in içerisinde de yapabiliriz bunu. Ama biz buraya init state'in içerisine yapalım. Init state'in içerisinde, build'in içerisinde yapmamız hani tekrar tekrar sonsuz şekilde çalıştırmaya yol açacaktır. Örnek diyelim. Örnek nokta get time. Get time then value time eşittir value şeklinde bunu yapacağız. Ama time şey, time eşittir value şeklinde bunu yapmayacağız. Neden time eşittir value şeklinde bunu yaptığımız zaman time güncellenmeyecektir. Güncellenmesi için ne yapmamız gerekiyor? Set state komutunu kullanmamız gerekiyor. Set state komutunu da burada çağıralım. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra şurada text sayaç kez tıkladığın şeklindeki raised butonu, raised buton kısmını komple değiştirelim. Safe area'dan başlasın gene, doğru. Şu child'ı komple alalım.
Buraya child özelliğine text, bunu da hatta center yapalım. Ekranın ortasında yapsın. Wrap with center diyelim. Center time diyelim. Sonuç ne olacak? Sonucun şöyle olması gerekiyor. Hemen ekranı gösterelim. Bakalım çalışacak mı yoksa bir yerde hata yaptık mı? Evet, yükleniyor yazısı gözüktü. Evet, yükleniyorun hemen akabinde e, tarih saat verisi gözüktü. Şu anda on dört on olarak gözüküyor tarih saat. Benim bilgisayarımın saati de şurada görüyorsunuz on dört on. Artı üç saati ekledi. E, Greenwich e, başlangıç meridyeninde olan saat on bir. Ya on bir diyorum, pardon, on bir mi? E, evet. on iki, on üç doğru. on bir, evet, on bir e, başlangıç meridyenindeki saat on bir on. Buraya üç saat ekledi ve on dört olarak bunu gösteriyor şu anda. Eğer ki başa dönüp tekrar gelirsek tarih saate, başlangıçta ufak bir yükleniyor yazısı göreceğiz. Hemen akabinde de e, tarih saati buraya verecek. E, bu şekilde e, webten gelen istekleri, webten gelen istekleri diyorum, web'e yolladığımız istekleri, webten gelen verileri bu şekilde değerlendirmemiz mümkün. E, yani veri gelmeden önce başka bir şey ekrana yazdırıp da yani yükleniyor, işte download ediliyor veya işte kuruluyor falan filan gibi şeyler yazıp e, veri geldikten sonra gelen veriyi görüntülememiz bu şekilde mümkün. Web A P I'lerini kullanırken bu tarz şeylere dikkat ediyoruz. Umarız sizler için faydalı bir paylaşım olmuştur. E, Flutter serimizin on ikinci videosunu burada noktalıyoruz. Hepinize iyi günler, hoşça kalın.